Sayın Başkanım, hatırlıyorsunuz, Vergi Usul Kanunu 359 ile ilgili mecliste bir konuşma yapıp size de arz etmiştim. Türkiye'de bugün 420 bine yakın dava sürmektedir. Vergi Usul Kanunu 359'un mağdurları yüz binleri bulmuştur. Mahkemeler artık karar vermiyor. Anayasa Mahkemesi de bu konuda karar veremez durumdadır. Çünkü Vergi Usul Kanunu'nda bir değişiklik olacağına kamuoyunda bir inanç oluşmuş ve beklentiye girmişlerdir. Siz de konuyu sizle de görüştüğümüzde meclis konuşmasından da sonra bu dördüncü pakette bu konunun çözüleceğini ifade etmiştiniz. Çok büyük bir beklenti oluşmuş. Tabii bunlar da kamuoyuna yansıdığı için ve gerçekten bir hayal kırıklığı yaşanmıştır. Çünkü zincirleme suç kavramıyla ilgili, Vergi Usul Kanunu'ndaki bu 359 ile ilgili şiddetli, gereksiz, orantısız cezalar yüz binlerce esnafı mağdur etmiştir. Bununla ilgili de yine esnafımız düzeltme beklemekte. Aynı konuda biliyorsunuz Yargıtay Başsavcısı, 16. Ceza Dairesi'nin başkanı da bu kanunun değişmesi gerektiği konusunda bildir beyanları olmuştu. Bunlar kamuoyuna da yansımıştı. Bu konuda da doğrusu çok ciddi beklentiler oluşmuştur.
Teşekkür ederiz. Hasan Bey, bu Vergi Usul Kanunu 359 ile ilgili Sayın Cumhurbaşkanımız İnsan Hakları Eylem Planı'nda bu hususu açıklamıştı. Zincirleme suç kapsamına alınması ve pişmanlık hükümlerinin uygulanmasıyla alakalı.
Bunda da
Bu tabii
bu pakette de yer alacaktı.
Bu paketle ilgili belki ön çalışmalarda düşünüldü ama uygulamada bazı sorunlar çıkabileceği düşüncesiyle özellikle cezanın caydırıcılığı ve diğer yaptırımlar noktasında ilgili bakanlıklar arasında bu konudaki görüşmeler devam ediyor. Hem mağduriyeti giderecek hem de fiil ile yaptırım arasındaki dengeyi de koruyacak bir çalışma yapılıyor. Belki görüşmeler sırasında da gelişme olabilir mi onu göreceğiz.
Anladım başkanım ama bu tam bir hukuk konusu, bu Adalet Komisyonu konusu.
Evet.
Diğer tarafta da maliyeciler var, Maliye Bakanlığı, yine vergiciler var.
Teşekkür ederiz.
Ona kurban edilmemesi lazım vergi müfettişlerinin görüşlerine. Çünkü bu tam bir hukuk konusu. Teşekkür ediyorum.